Merhabalar, Melessel Şeyler Podcast serisine hoş geldiniz. Daha demin bir hava durumuna bakayım dedim, bakmaz olaydım. Hafta sonu malum Ekim geliyor. Eylül bitti artık ve hafta sonunu otuz beş derece gösteriyor. Biz artık eskisi gibi rahat rahat sonbaharlar yaşayamayacak mıyız? Antalya artık sadece yazdan ve kıştan mı ibaret? Bu sorular uzun zamandır kafamda zaten dönüyordu. Bugün, bu akşam hatta iyice bu sorular kafamda yer etti. Bir ara bunu tartışırız sizinle. Bu arada sizin oralarda havalar nasıl aşırı merak ediyorum. Yani Eylül'ü siz de mi artık yazdan sayıyorsunuz, yoksa Antalya hariç diğer her yerde normal sonbahar havasına giriş yapıldı mı? Ya tamam, akşamları bir ceket almak gerekiyor üste ama sadece akşamları ceketle gezmek istemiyorum ben. Gündüzleri de ceket giymek istiyorum. Şak diye mont giymek istemiyorum. Ayrıca ders çalışmam gerekiyor ve havalar o kadar güzel ki kendimi bir anda parkta buluyorum. Bu gerçekten adil değil. Ya tamam, ilk üniversiteyi de bitirmedim daha henüz. Daha tez vermem gerekiyor. İki senedir tez vereceğim, veremedim ama veriyorum. Yani bu dönem artık kesinleşti. Bu dönem bitireceğim işlerimi ve çalışmak istemediğime karar verdim. Hazır Antalya'dayım. Akdeniz Üniversitesi var. Akdeniz Üniversitesi'nde bir şeyler okumak istiyorum açıkçası. Hem önceki üniversitemde Erasmus'a gidememiştim. O içimde kaldı. Bir Erasmus yapmak istiyorum. Tabii dolar ve euroyu düşününce güzel bir para biriktirmem gerekecek. Erasmus'a gidene kadar bence biriktirebilirim. Biriktiremem aslında da. Yani en azından bunun hayali de güzel. Hayal kurmak bedava sonuçta. Hayalini kurarım. Neyse, biz o konuyu bir atlayalım. Bugün başıma gelen birkaç absürt şey vardı. Yaklaşık üç buçuk dört saat, evet evet tam olarak dört saat boyunca sıra bekledim. Hayatımda hiçbir şey için bu kadar sıra beklememiştim. Gelin birazcık ondan konuşalım. Size biraz bu dört saati anlatmak istiyorum. E malum Ekim dedim, Antalya dedim. Bilenler bilir, Altın Portakal Film Festivali başlayacak. Bir arkadaşım gelecek İzmir'den. Hem ona bilet alayım hem kendime bilet alayım diye Atatürk Kültür Merkezi'ne gittim. on ikide bilet satışları başlayacak demişler Instagram'da. Ben de ona güvendim. Saat bir civarı, bire on geçiyordu. O civarlarda oradaydım. Resmen yüz küsür kişi sıra bekliyordu.
Ama sadece beklemedeydi. Yani normal bir sıra da değil, bir yığılma hali vardı. Tamam dedim, hani sıra ilerler elbette ki. Meğersem bilet satışları bir buçukta başlayacakmış. İnsanlar kimisi diyor ki ben sekizden beri buradayım, kimisi diyor ki ben on ikiden beri buradayım. Bir gerginlik var herkeste. Ben kıyım kıyım yerime geçtim. En son sıradayım. Bakıyorum bu yüz küsür kişiyi nasıl aşacağım, nasıl bitecek bu sıra onu düşünüyordum. Bir yarım saat falan geçti. Biz arka grup olarak ön tarafta ne oluyor aşırı merak etmeye başladık. Arkada kepli bir abi vardı. O birazcık ilerledi ve büyük ana kalabalığa bir bakındı. Geldi yanımıza ve dedi ki bunlar Sims karakteri gibi. Ne yaptıkları hakkında hiçbir fikrim yok ama bir şeyler yapıyorlar. Bundan önce de bir kadın bağırmaya başladı. Susmayın, susmamalıyız. Biz sustukça bunlar böyle olur. Dedim ne oluyoruz? Neye susmamalıyız? Meğersem ışıklar kapalıymış. Işıkları açtırmak içinmiş bu kadar bu susmamalıyız mevzusu. Biz arkadakiler olarak artık dedik ki şimdi olduğumuz alan basamakların olduğu yerde bitecek. Basamaklara doğru gelirsek ilk aşamayı aşmış olacağız. Bu çok güzel bir şey. Orayı beklemeye başladık. Yaklaşık bir buçuk saat o basamaklara kadar gelmeyi bekledik. Bu sırada yanımdakiler eski festival ruhu, işte festivalde gösterilecek olan filmler, o, bu, şu kendi aralarında konuşuyorlardı. Benim sonra bir şeye kilitlendiğimi fark ettiler. Dediler ki sen neye bakıyorsun böyle? Dayanamadım. Dedim ki gişenin başında bir çocuk var. Yaklaşık on dakikadır orada ve ne yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok. Ne yapıyor o çocuk? on dakikadır. Yok işte abartma o daha yeni geldi diyen vardı. Tamam ben de bir saattir orada demiştim. Abarttım. Neyse o konu farklı. Görevlidir diyen vardı. Şimdi birazdan işi biter gider diyen vardı. Çocuk gitmiyor. Şimdi sıkıntı şurada, çocuk gitmiyor. Resmen oraya mıhlandı. E, üç bölüm var. üç bölümden biri ilerlemeyince ilerleme şansımız üçte ikiye düşüyor üçte üçken. Şimdi sıkıntılı bir durum. Sonradan önümde iki önümdeki hatun döndü dedi ki evet o çocuk yirmi dakikadır orada dedi. Aha dedim işte, işte benim gibi bir insan. Sonra çocuğu oradan Çantasından tutup çekmeyi teklif ettim. Tabii kimse ilk başta bir okeylendi ama sonradan tabii ki de toplum içinde böyle şeylerin yapılmaması gerekildiği, kaptan merhaba, toplum içinde böyle şeyler yapmamamız gerektiği söylendi. Yani benim vicdanım böyle bir şey söyledi. Yaklaşık iki saat geçti. iki saat geçtikten sonra insanlarda e, zaten bir gerginlik var. İnsanlardaki gerginlik gittikçe laçkalığa vurmaya başladı. Mesela atıyorum elimiz kolumuz çarpıyor ama ne olacak ki işte ay canım iyi misinden ay yine mi oldu ya hani ay pardon artık'a geçiyor mesela. Ses tonlarımız bile değişmeye başladı. Sıra birazcık daha ilerlemeye başlayınca gişedekilerin ne yaptığını görüyoruz. Hani zaten görüyorduk da daha da yakınlaşınca şeyleri saymaya başladık. İnsanlar kaç dakika boyunca o gişede duruyor. Cüzdanlarını alma zamanlarını yakalamaya başladık. Eğer çünkü cüzdana gidildiyse el, o kişi de elendi demektir. Biz bir sıra daha ilerleyeceğiz demektir ki bu çok mükemmel bir şeydi bizim için o anda. Tabii ki de her sıra bekleyen için bu mükemmel bir şeydi. Bir şeydir yani. Bir yandan fotoğraf çekmeye çalışan bir güruh var ve onlar yüksek ihtimal gazetelere şunu yazacaklar. Antalya Film Festivali'ne izdiham, insanlar bilet almak için kuyrukta saatlerce beklediler ve bunu olumlu bir şeymiş gibi lanse edecekler. Halbuki yirmi birinci yüzyılda bu bir rezillik değil midir diye sorarım sizlere. Biz dört saat boyunca bir bilet almak için sanki doksanlardaymışçasına neden bekliyoruz? Neden bu sistemleri artık online'a taşımıyorsunuz acaba? Sorarım sayın yetkililer. Ha bir yanda da şimdi kendi aramızda geyik döndürüyoruz ve bir tane kadın neden bizim filmimizi çekmiyorlar? Bence şu an olan bitenin filmi çekilmeliydi dedi. Kesinlikle bunu not ettim. İleride kesinlikle bununla ilgili bir film çekeceğim. Yazdım bunu kenara. Çünkü çok ilginç bir şey sıra beklemek ya. Gerçekten bugünkü yaşadıklarımı ben herhangi bir yerde yaşayamazdım. Teşekkür ediyorum. Benimle beraber o sırada güç aldığım insanlar, birlikte o bileti almanın onuruna erişen insanlara gerçekten teşekkür ediyorum. Bu arada inanmazsınız ama bilet alanlar bir süre sonra yaptım, başardım diyerek sıradan çıkmaya başlamıştı. O kadar gitmişti kafalarımız. Bize bunu reva görenlere bir yuh olsun diyorum. yirmi birinci yüzyıldayız diyorum ve podcast'i kaptan daha fazla ses yapmadan kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve kendinize iyi davranın. Bu da çok önemli bir not.